Not: Bu video prim amaçlı değildir. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle blondecow macro mu, Kill Aura mu onu göstereceğim size. Açıklayıcı bir video olacak. Primci diyenler lütfen videoyu kapatsınlar. Şimdi geçelim videomuza. İlk önce Ozan Berkel'in 74. bölümünde olan Blonde Cow'lu videosunu izleyelim ve ondan sonra ben açıklama yapacağım tabii ki de.
Sana da kılıç buldum.
Kanka ben
Nereye gittin?
Oo, bilmiyorum ki vallahi ben nereye gittim.
Oyun ismin ne?
Ölüyorum.
Gördüğünüz gibi havada vurdu, artı bir de Kill Aura gibi vurdu. Kill Aura olduğunu falan da bilmiyorum ama makro kesin olabilir. Makro olsaydı öyle olmazdı ama Kill Aura olabilir arkadaşlar. Bu onu anlayamam tabii ki de ama şimdi Server Buti'nin 38. bölümdeki ne izleyelim bir de. Yanında moderatör var yani Berkay DG diye. İzleyelim ve görelim.
Eğlenceli.
Yani çok her
Neresi eğlenceli ya? 20 milyon tane soru geldi ya. 20 milyon tane.
var mı bir yenilik menilik Blonde Cow'da?
Gördüğünüz üzere burada Blonde Cow dedi.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Birazcık ileri alalım.
Emin misin?
Söyle söyle. Koyarım
Ha burada.
<laughs> Tam koydun mu?
Burayı birazcık izleyin.
<laughs> Koydum, tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> açıklıyorum, Makro'dan banlandı.
Banlandı kaç?
Makrodan banlandı diyor. Kendisi Blonde Cow'da kendi yediremiyor. O zaman girsin MCSG bakalım bir. Yan hesabıyla girmeyecek mi, girecek mi? Ama bir tane onun şeyleri vardı. İstiyorsanız bir bakarım. Blonde Cow yazalım şuraya. Videolarını da kapatmış. Gizliye mi aldı falan artık ben o kadarını bilemem ama gördüğünüz üzere 31. bölümünde şey vardı. Makro boss'u görüntüleri vardı. Tabii ki de siz onları benden önce görmüşsünüzdür. Ben çok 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 sonradan açıklıyorum bu videoyu. Olsun yine de ama adam makro mu Kill Aura mu anlaşılmadı. Ama burada da moderatörün dediği gibi Kill Aura'dan banlandı demiş. Doğru demiş yani. Ben açıklayıcı olduğunu sanıyorum. İnşallah açıklayıcı bir bilgi vermişimdir size. Zaten burada da gördüğünüz üzere birazcık geri alalım.
Vallahi ben nereye gittim.
Oyun ismin ne?
Gördüğünüz üzere bakalım.
Ölüyorum.
Gördüğünüz üzere böyle havada vuruyor. Yani bu Kill Aura mu makro mu anlamadım. Burada kendisi videoda olmadığı için hack açmış olabilir. Makro da açmış olabilir. Hiç bilmiyorum. Bir de arkadaşlar tasarım çekilişimize katılmayı unutmayın. Daha 8 kişi katılmış. Aşağıda da linki vardır. Bu kadar. Daha fazla video istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.